Hepinize selam millet. Team A A YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on tane çok güzel kod paylaşacağım. Ee, Bubble Gum Simulator'da çok güzel kodlar paylaşacağım. Eğer bu kod olayının devamının gelmesini istiyorsanız kırk like'ı geçe-, geçerse başka kodları da vereceğim. Totalde elimizde çok fazla kod var. Sizlere dağıtabileceğimiz çok fazla kod var. Eğer kırk like'ı geçerse like'a o yüzden çökmeyi unutmayalım. Bir like herkesten, herkes bir like atsa kırk like'ı geçer inşallah. O zaman hadi başlayalım. O zaman ilk kodumuzla başlıyoruz. Kodlara girmek için bu arada ekranda şu şöyle sol üstte codes var. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra böyle bir ekran açılıyor. Buraya size vereceğim kodları açıklama kısmını da yapıştıracağım. Oradan da alabilirsiniz kodları. Direkt tek tek giriyoruz. İlk kodumuz Minime. Girdik. iki bin beş yüz coin aldık. İkinci kodumuz Tofu. Tofu böyle yazılıyor. Girdik. beş bin coin'imizi aldık. Üçüncü kodumuz Sircfenner. <laughs> Yani nasıl okunuyor bilmiyorum ama her neyse. Bunu girdik. Gördüğünüz gibi yumurtamızı alıyoruz. Evet, bir tane ped veriyor. Oyuna başladığınızda direkt bu kodlarla başlarsanız gerçekten çok hızlı bir gelişme sağlıyorsunuz. Tolga, sen ne diyorsun? Değil mi? Bence, bence bayağı sağlarlar gelişme. Evet, çok iyi demiş. Aynen. Bir sonraki kodumuz Free Egg. Enter diyoruz. Bir tane daha egg alıyoruz. Direkt oyuna başladığınızda her zaman dediğim gibi bunlar gerçekten sizin gelişmeniz için gayet güzel olur. Daha güzel kodlarımız da var elimizde. O yüzden bir kırk like yapalım. Bir kırk like'tan sonra bir sonraki kod seri videomuz gelir. Clown. Bir sonraki clown. C L O W N. Enter diyorum. Evet, iki tane iki, e, Lucky'de iki x şan-, e, daha, daha yüksek şans almışız bu kod sayesinde. Bir sonraki kodumuz Christmas Boost. Böyle yazılıyor. Christmas Boost. Bunu da girdik. Bunda da Hatch Speed'de iki x şans aldık. Bir sonraki kodumuz altı yüz M Boost. altı yüz M B O O S T. Giriyoruz bu kodu da. Bundan da iki x Hatch Speed almışız gene. Sekizinci kodumuz Cupid. Böyle, böyle yazılıyor. C U P I D. Bu kodumuzla giriyoruz. Bundan da iki x Hatch Speed almışız. Gayet güzel. Vallahi bayağı Hatch Speed aldık. Dokuzuncu kodumuz Uncle Sam. Giriyoruz bu kodumuzda. Bundan da üç, üç katı daha fazla shiny şansı almışız. Shiny çıkma ihtimali çok artıyor. Bu bayağı güzel bir şey. Oyuna ilk başlıyorsanız shiny çıkma ihtimalinin artması gayet güzel. Ve onuncu kodumuz. Sonuncu kodumuz. Summer. Yani Türkçesi yaz. Ama siz yaz yazmayın. Summer yazın. Yoksa alamazsınız kodu. Giriyoruz. Bundan da iki x hatch speed almışız. Tolga. Tolga tişörtünü göster. <laughs> Tolga neredesin? Petlerin arasında kayboldu. Bu arada tişörtlerimizi almak istiyorsanız açıklama linkinde grubumuz var. Grubumuzdan alabilirsiniz. D-, DLive linkimiz açıklamada. Canlı yayınlarımızı kaçırmayın. Her gün, her gün canlı yayınlardayız. Sizlerle birlikte bütün oyunları oynuyoruz. Bubblegum, Mad City, her şeyi oynuyoruz. Her şeyi oynuyoruz. Tolga da geliyor canlı yayınlarımıza. Onun dışında Discord'umuza da, Discord'umuza da katılabilirsiniz boş zamanlarınızda. Sohbete falan gelin, bekleriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmeyi gör-, görüşürüz. Konuşamıyorum. İnşallah kırk like geçer de bir sonraki seriyi yaparız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.